Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tam ölçülü bir kısır yapacağım. İşlemi öncelikle bir bardak kısırlık ince bulgurumu derin bir kaba aktararak üstüne de aynı bardakta üstünü geçinceye kadar sıcak kaynamış su ilave ediyorum. Yaklaşık 1,5 bardak kaynamış su bir bardak kısırlık bulgur için yeterlidir. Bunun üstünü streç filmle kapatıp tam suyunu çekip kabarmasını bekliyoruz. Bu şekilde kenara koyuyorum. Kısırlık bulgurlarım kabarma işlemi devam ederken ben içi için soğan ve salçayı kavuracağım. Onun için 2 orta boy soğan kullanacağım. Bunları oldukça küçük bir şekilde doğruyorum. Doğrayabildiğimiz en küçük küpler şeklinde doğramanızı tavsiye ederim. Doğradıklarımı direkt tavamın içine koyuyorum. 2 soğanımı olabildiğince küçük küpler şeklinde doğradıktan sonra bir diş sarımsağımı da oldukça küçük şekilde doğrayıp içine ilave ediyorum. Bir çay bardağından çok az zeytinyağının 3'te 2'sini soğanlarımın üstüne döküyorum. Çok az bir kısmını da bırakıyorum. En son bunu da birleştireceğim ve altını açıyorum. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar soteliyoruz. Bulgurlarımız da şişmeye başladı. 10 dakika sonraki durumu budur. Sotelenen soğanlarımızın üstüne 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçasını ekleyerek kavurma işlemine devam ediyorum. İlk başta salçayı da ilave edebilirsiniz. Fakat bu sefer salçada yanma ve acılaşma oluyor. Sona doğru ilave etmenizi tavsiye ederim. 2-3 dakika kadar daha sotelendiği zaman altını kapatacağım. Ben de bir yandan yeşilliklerimi doğrayarak devam ediyorum işleme. 4 yaprak kadar iri marul yaprağı kullanıyorum. Bunları olabildiğince ince doğruyorum. Çeyrek bağ kadar yıkanmış, ayıklanmış maydanoz dilimleyeceğim. Sap kısımlarını doğramıyoruz. Diğer kısımları ince ince kıyıyoruz.
3 dal kadar da dereotu kullanıyorum ben. Yine sap kısımlarını atıyorum. Yeşillik olarak marul, maydanoz ve dereotu kullanıyorum. Bunları da ilave ediyorum. Şimdi içine ilave edeceğim malzemeleri de yeşilliklerimin üstüne ilave edip devam ediyorum. Daha sonra bulgur ve salça soğan karışımını birleştirip daha sonra doğradığım yeşillikler ve sebzelerle birleştireceğim. Ben bir domates, bir salatalık, 6 kadar da orta boy, küçük boy arası kornişon turşu kullanıyorum. Öncelikle salatalık doğrayarak başlıyorum. Kabuklarını soyuyorum. Küpler şeklinde doğruyorum. Sadece domatesimi en son koyacağım. Bütün karışımları harmanladıktan sonra, çünkü domates parçalanma yapabilir ve sulanma yapabilir. Kornişon turşularımı da ortadan ikiye bölüp doğrama işlemi yapıyorum. Kornişon turşu koymuyor olabilir çoğunuz ama çok yakıştığını belirtmek isterim. Evet, 20-25 dakika sonra bulgurlarım tam olarak şişti. Şimdi streç filmden açıyorum. Bir kaşık yardımıyla alt üst yapıyorum. Şu an sıcakla ılık arası bir ısıda. Tam bu noktada soğanlı salça karışımını ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. Burada elinizle kullanabilirsiniz. Daha iyi yedirmek için. Tam bu noktada bütün baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, çeyrek çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığına yakın kırmızı tatlı toz biber kullanıyorum. Bütün ölçülerimi aşağıya ayrıntılı olarak yazacağım zaten. Burada da belirtmek istedim. Bir de 2 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi ilave ediyoruz. Ve yarım limon. Güzelce karıştırıyoruz. Tüm baharat miktarı, nar ekşisi ve limon miktarı 1 su bardağı kısırlık bulgur için ayarladığım bir miktardır. Sizler ölçüyü arttırdıkça onları da arttırmanızı tavsiye ederim. Ve ekşilik oranını tadarak kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bir 10 dakika kadar soğumasını bekliyoruz. Yeşilliklerle birleştirmeden önce yeşilliklerimiz ısıyla beraber yumuşamasını istemeyiz. O yüzden bir 10 dakika kadar soğutuyoruz. 10 dakika kadar soğuyan karışımımıza doğramış olduğumuz tüm yeşilliği ilave ediyorum. Bir tane domatesimi tam bu noktada küp küp doğrayarak içine ilave edeceğim. Geri kalan zeytinyağımızdan da dökerek tekrardan karıştırıyorum. Sunum için 2 tane marul yaprağı yerleştirmiş olduğum servis kabımın üstüne kısırlarımı ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, kısırımız hazırdır. Dilim limon koyarak da servis ederseniz çok daha şık olacaktır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.